Karl Marx'ın memleketi Trier'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Trier'i geziyoruz. Trier'e ilk olarak milattan önce on altıncı yüzyılda yerleşilmiş ve bu da Almanya'nın en eski şehri olduğunu gösteriyor. Bu kadar eski olan bir şehirde ise tamı tamına sekiz tane UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş olan yer var. Hadi gelin birlikte bu yerleri gezelim. Milattan sonra yüz seksen yılında yapılmış Kara Kapı anlamına gelen Porta Nigra'yı görmektesiniz şu anda arkamda. Trier'in sembollerinden olan bu yapı bin dokuz yüz seksen altıda UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Hadi şimdi burayı keşfe çıkalım. Arkadaşlar burada ücretleri yazıyor. Biz yetişken bir insan olduğumuz için şu anda üç kişiyiz. dört euro vereceğiz kişi başı. Arkadaşlar giriş bileti aldığımızda bize şöyle tanıtım broşürü verdiler. Tabii biz Almancasını aldık bunun. Bir bakacağız neler yazıyor neler yazmıyor diye.
Evet arkadaşlar, şu anda size gösterdiğimiz yer Hauptmarkt. Burada Noel zamanı üç hafta dört hafta boyunca gerçekten çok güzel eğlenceler yapılmakta. Burada yaşadığımdan dolayı burayı biliyorum. Şimdi arkamızda ise yaklaşık üç metre yüksekliğinde diye belirtmişler ama üç metreden çok daha yüksek gösteriyor. Bir haç var ve bu haç buraya onuncu yüzyılda dikilmiş. Ee, şimdi hemen şöyle arkamıza doğru döndüğümüzde ise burada bir Brunnen'ı görmekteyiz. Bu Brunnen heykeli ise, e, buraya on altıncı yüzyılda inşa edilmiş. Evet arkadaşlar, şu anda Karl Marx'ın evinin bulunduğu yerdeyiz ve içeri girmek beş euro maalesef. Yıllarca kapitalizmle mücadele etmiş bir insanın kapitalizme kurban gitmesi bu olsa gerek. İçeri girmek beş euro. Biz Karl Marx'a saygısızlık yapmıyoruz ve içeri girmiyoruz. Yoldan da geçemiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, köprünün ortasında Aziz Nikolas ve Haç heykeli var. Hadi birlikte burayı incelemeye gidelim.
bin dokuz yüz seksen altı yılında UNESCO Dünya Mirası listesine giren Römer Köprüsü'nden bahsedecek olursak, milattan önce on yedide inşa edilen bu köprü Almanya'da hala ayakta duran en eski köprüymüş. İlk yapıldığında ahşaptanmış. Bu ahşap köprü milattan sonra kırk beşte taşlarla desteklenmiş ve yükseltilmiş. bin altı yüz seksen dokuzda Fransızlar köprüyü havaya uçurmuş ve tonozlar yenilenmiş. Bu sırada beşinci sütundaki büyük bir haç ve Aziz Nikolas heykeli de dikilmiş. Batıdaki köprü kapısı bin sekiz yüz altıda, doğudaki kapı ise bin sekiz yüz altmış dokuzda yıkılmış. bin dokuz yüz otuz birde köprü genişletilmiş ve bugünkü yaya yolu ortaya çıkmış. iki Mart bin dokuz yüz kırk beş sabahı Amerikalılar hasarsız Roma Köprüsü'nü Trier batı yönünde geçmeyi başarmış. Köprü bilinmeyen nedenlerle Alman birlikleri tarafından havaya uçurulamamış. Bir görgü tanığına göre köprüde zaten o kadar çok enkaz varmış ki patlayıcılar patlatmak için kullanılan kablolar muhtemelen hasar gördü diye belirtmiş.
Evet dostlar, şu anda Barbara Termen'in olduğu yere, yani Roma zamanındaki bir hamamın olduğu yere geldik. Burası Roma'nın en büyük ikinci hamamı. Birincisi ise direkt Roma'da Trajan hamamları. İkincisi ise Barbara Termen, yani Barbara hamamı olarak iki bin yılından beri yapılar restore ediliyordu. Şimdi ise halka açık şekilde gezilebiliyor. Buyurun burayı size tanıtalım.
Evet arkadaşlar, şu anda Kaiser termallerinin bulunduğu yerdeyiz. Barbara termallerinden yaklaşık yedi sekiz dakika yürüdükten sonra buraya ulaştık. Bu termal ilk yapımından itibaren hiçbir zaman tamamlanamamıştır. Ve yüksekliği, şu surların yüksekliği on dokuz metre. Ve bin dokuz yüz seksen altı yılından beri burası UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Altında birçok tüneller falan varmış fakat bizim zamanımız kalmadı. Ondan dolayı gitmemiz lazım. Buraya giriş üç euro. Geldiğinizde siz deneyin, siz gösterin. <laughs> Ben gösteremedim.